Milletimiz bizden ne istiyor? İstihdam istiyor. İşte istihdam. Milletimiz bizden ne istiyor? Güvenlik ve huzur istiyor. İşte güvenlik, işte huzur.
Artık buradan taştık, taştık, taştık.
Emeklilik sona sanki erişince rahatlayacağımız bir son gibi geliyor. Ama ne yazık ki emekli olduktan sonra bunun böyle olmadığını ekonomik nedenlerle <laughs> anlamak zorunda kalıyoruz.
Emekli olmak yaşamdan aymak demektir. Yani Türkiye'de öyle.
Çalışanlarımız, emeklilerimiz, esnafımız, çiftçilerimiz, milyonlarca vatandaşımız pahalılıkla, yoklukla, yoksullukla mücadele ederken Bay Kriz proje görünümlü tezgahlar üzerinden milyonlarca doları rantın beş atlısına bir çırpıda ödüyor.
Evimize giren maaş üç bin lira. üç bin liraydı. Tabii eşim vefat edeli on seneyi geçti. Doktordu kendisi. Ama eşim öldükten sonra bana bağlanan emekli maaşıyla ben çok zorlanıyorum. Allah'tan ki çocuklarım var, torunlarım var. Onların desteğiyle yani nefes alacak kadar yaşayabiliyoruz.
üç bin altı yüz lira alıyorum emekli maaşı. Ev kendimizin olmasa zaten onun yarısından çoğu kiraya gidecek. Çok küçük bir rakam. Hani bize verilen değer de herhalde bu diye düşünüyorum.
üç bin altı yüz lira. Nerede? Geçinmek mümkün değil. Yani üç bin altı yüz lira ek gelir falan olmazsa mümkün değil yani.
Maaşımız sadaka. Sürünüyoruz. Önce bir ona baksınlar. Aşağı tabana hiç bakan yok. Hep yukarı, hep yukarı. Saltanat sürülüyor.
iki bin dokuz yılında emekli olduk. Ben otuz altı sene çalıştım. Çok zor. Şartlar gerçekten çok zor. Yani bir gün elli liraya aldığımız ertesi gün yüz liraya al- alamıyoruz.
Verilen maaşlar belli. Ben öğretmen emeklisiyim ama aldığım maaş şu an beş bin lira. Kirayı düşün, çocukları düşün, okulu şeyi hepsini işin içine koyarsan yeter mi sence? Hele hele bu zamlarla. Yani emekli deyince sanki diğer insanlardan ayırmış olmuyorsun. Onlar gibi yaşıyorsun sen de. Onlar ne tüketiyorsa sen de onu tüketiyorsun.
Ölmediğimiz kadar gidiyor. Hanım da emekli de o da tabii katkıda bulunuyor. O nedenle geçiniyoruz. Yoksa geçinemeyiz yani.
Emeklilik kazanılmış haktır. Biz primlerimizi ödedik devlete. O havuzdaki hakkımızı almak istiyoruz. O havuzu yemeyin kardeşim.
İki tane minik maaşımız var yani. Yoksa o bir emekli maaşıyla dört kişiyi zaten geçindiremezdik yani. Şimdi ucu ucuna değil, kalmış Minik birikimleri, kredi kartlarını kullanarak devam edebiliyoruz.
iki bin sekiz yüz lira para alıyorum. iki bin sekiz yüz T L benim için beş yüz lira evin su ve kalorifer parası, elektrik, hava gazı, telefon, bilgisayar, bunlar aşağı yukarı bir buçuk ikiye yakın gidiyor. sekiz yüz lira da bana bir yeme içme parası oluyor.
Böyle bir şey olamaz. Buna adalet denmez. Buna hak denmez.
Yani dört beş senedir bir tek eşya almadım kendime. Giyecek, süs olarak falan hiçbir şey almadan geçiniyorum. Evlatlarım işte biraz yardım ediyor. Bu emeklilik.
Ya elinize dilinize dursun ya.
Keşke diyorum ben on sene evvel ölseydim de bunları görmeseydim. O kadar zor geliyor ki bana bu parayla üç tane çocuğu olan, okula giden bir anne babayı düşünüyorum. Kendimi şanslı hissediyorum o zamanda.
Valla emekli olduktan sonra zaten üç bin üç yüz lira alacağız. üç bin üç yüz lira kime yeter? Çocuğa mı yeter? Çocuğun üniversitesine mi yeter? Eve mi yeter? Kiraya mı yeter? Yani neye yeter? Diyorlar ki yüzde elli zam koyduk işte asgari ücrete, memurlara.
Emeklilerimizin taban aylığını iki bin beş yüz liraya çıkartarak milletimizin hiçbir kesimini enflasyon karşısında ezdirmedik,
Zamı her şey aldı götürdü. Bir ay sonra aldı götürdü. Hepsini götürdü. Hiçbir tanesini bırakmadı. Üstüne verdik bir ay sonra.
ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz.
Süpermarkete gidiyor, bitiyor. Maaş boğaza gidiyor. Giyime, şuna buna gitmeye gitmiyor. Yok. Çünkü onlara yetmez. Benim eşim de olmamış olsa yardımcı, biz imkanı yok, geçinemeyiz tabii ki. Sadece bir emeklilikle geçineceğim dersen onu biraz zor halledersin. Zor yapamazsın yani. Benim ek dayanaklarım var, onlarla geçim oluyor tabii.
Öyle geçiniyoruz işte zar zor. Bir markete gitsek beş yüzden aşağı çıkılmıyor. Bir şeyler alayım desen alamıyorsun. E aldığın zaman da yetmiyor.
Ekonomik nedenler peşimizi hiç bırakmıyor ama son üç dört senedir hiç böyle bir durum görmedim yani işin doğrusu. Her şey üç dört misli artış. Bizde yüzde otuz artış olunca nasıl geçineceğimizi bilemiyoruz. Yani domatesi bile sayıyla almaya başladık yani.
Valla yirmi sene önce çok mutlu, çok güzel yaşadık. Ve o zamanlarda hep düşünürdük, ah bir emekli olsak da şöyle şöyle yaşasak diye. Hayallerimiz vardı. Fakat şu anda tam bir beş altı seneden daha da fazla, hadi ben altı senesini söyleyeyim, bayağı sıkıntılar içindeyiz. Ne torunlarımızla birlikte olabiliyoruz, ne kendi hayatımıza dönük bir gideceğimiz yerler, yerlere gidebiliyoruz. Ne evimizde bir misafir ağırlama şansımız öyle yok eskisine nazaran. Çok sıkıntı için, içindeyiz.
Tek başınayım. Her şey çok çok pahalı. Hiçbir şey yapamıyorum. Evde hapis gibi yat- oturuyorum. Gezmem yok. Eskiden lokantalara giderdik. Haftada bir yemek yerdik. Şimdi bunların hiçbirisini yapamıyorum. Taneyle her şeyi alıyorum. Yani hakikaten bu çok çok gücüme gidiyor benim.
Ve Erdoğan Sözde markete gidiyor, kamuoyuna açıklamalar yapıyor, cebinden parayı çıkarıp ödüyor, bin küsür lira ödüyor, fiyatlar gayet uygunmuş diyor. Sen milleti mi kandırıyorsun ya?
Yani biberi de taneyle alıyorum. iki yüz elli gram dediğim zaman kendimden utanıyorum. Çünkü o hayat o kadar pahalı ki iki yüz lirayla çıkamıyorum ben şeyin için pazardan.
Almanya'da kuyruklar, Fransa'da kuyruklar, yiyeceklerini bulamıyorlar. Elhamdülillah Türkiye'de böyle bir sorun yok.
on beş günde bir pazara gidiyorum mecburen. Bu sıkıntılarım çok. Emekli olduğum için herhalde bilemiyorum, çok zoruma gidiyor. Yaşam zor.
Şimdi ne dediler? Yılbaşında bitiriyoruz dediler. Yani yılbaşında her şey düşecek ama şimdi diyorlar ki iki bin yirmi üçte düzelmeye başlayacak. Hani hemen düzelecekti. Enflasyon düşecekti. Diyor ki iki bin yirmi üçün ikinci yarısından sonra.
Büyük millet büyük güç, hedef iki bin yirmi üç.
Ya biz ne yapacağımızı bilemiyoruz. İmkanım olsa ikinci işte, üçüncü işte çalışacağım. Ya arıyorum, ara sıra da gidiyorum yani bir yardıma mardıma, sırf parasal destek almak için. Başka çarem yok. Çocuk okutamam başka.
Gidecek kendine göre başka bir işte de çalışmaya devam edecek. Yani çift dikiş.
Vatandaşa Allah yardımcısı olsun.
Çok zor, çok zor. Kredi kartlarını dahi ödeyemiyor emekliler. İki maaş, iki emekli ancak geçiniyoruz. Zar zor geçiniyoruz. Böyle istediğimizi alarak değil.
Pazara gidiyorsun, eskiden fileyi elli lirayla çok şey alırdın. elli lira dedim üç ay önce. Şimdi gidiyorsun iki yüz lirayla çıkamıyorsun file. iki file iki yüz lira. Ne yapabilirim? Markete giriyorsun yüz liraya iki şey alıyorsun, iki şey. Ondan sonra diyor işte hayat devamlı e, ucuzlayacak, ucuzlayacak. Ya ucuzlayacak da bizim ömrümüz bitti. Ya biz ucuzlamasını bekliyoruz. üç ayda ömrü bitirdiler.
Dürüstçe konuşuyor. Türkiye'de emekliyim dersen sürünüyorum diyeceksin.
Tabii ki o doğalgaz, elektrik, elektriği hele şu bir beş altı aydır çok kısıtlı kullanıyoruz. Yani bir odaya çekilip minimum ışık yakıp sürekli kontrolde geçiyor. Yani bir şey gibiyiz yani.
Avrupa'da vatandaşlarına en ucuz doğalgaz sunan ülke Türkiye olup elektrikte ise Ukrayna ve Sırbistan'dan sonra en ucuz üçüncü ülke konumundayız.
Toplanmışız, minimumda yaşamaya çalışıyoruz. Bakalım ne olacak diyoruz ve ne yapacağımızı da bilmiyoruz yani. Keşke bir hareket olsa, keşke emekli bile bir harekete geçse diye düşünüyoruz.
Torunlarıma istediğim gibi gönlümce harçlık veremiyorum. Kendi geçimim de ona göre. Hep yani böyle bütün eş, dost hepimiz sıkıntı içindeyiz. Artık öyle bir durumdayız ki arkadaşlarımızla gel çay içelim, beraber oturalım, beraber gezelim sözcüğünü de unuttuk. Sinemaları, tiyatroları unuttuk. İşte gördüğünüz gibi böyle bir parkta, bahçede birkaç arkadaşımla sohbet etmeyi bile artık kendimize bir şans görüyoruz. O kadar sıkıntı içindeyiz.
Ben asla dışarıya çıkamıyorum yani. Korkuyorum.
İşte güvenlik, işte huzur.
Arabalı bir arkadaşım gelirse onunkine atlayıp gidiyorum. Başka türlü gidemiyorum. yetmiş liraya bir gidiş geliş olamıyor. Bir gidiş yetmiş lira, dönüş tekrar yetmiş lira olduğu için de oturuyorsunuz evde. Başka yapacağım bir şey yok.
Bugün yol parası veriyoruz günlük yirmi bin lira. Ya olur mu ya bir iş için?
Benzin yok, benzin.
Ayda vurduğun zaman altı yüz lira yapar. Her şey para. Birleştirdiğin zaman muazzam bir para çıkıyor. Ondan sonra dört bin beş yüz lira vermişsin, dört bin iki yüz elli lira vermişsin asgari ücret. Neye yarar?
Amerika'nın halini görüyorsunuz değil mi? İngiltere'nin halini görüyorsunuz değil mi?
Son üç yıl en, en kötü yıl oldu.
Tatile gidemedikleri gibi yani çoğu kişi semt değiştiremiyor. Yemin ederim semt değiştiremiyor. Bırak tatili. Millet Avrupalı on ülkeye gitmiş, emekli oluyor. beş sene içinde kaç yere gittiniz diyorlar. on yere gittim diyor, on beş yere. Bizimkilere soruyorlar kaç yere gittiniz diyorlar. Diyor ki vallahi emekli olduktan sonra mahalleden dışarı çıkamadım diyor.
Günübirlik yani iş olursa öyle çalışıyorum yani.
Neyi ikinci iş yapıyorum, yetmiş altı yaşındayım, çalışıyorum ben.
Vallahi düşünüyorum ikinci iş, üçüncü iş. Çünkü evi geçindiremiyorum. Ev kira, her şey pahalı. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Gidişatı hiç iyi bulmuyorum. Hep bir umut var, bir şey olacak, bir şey değişecek diye ama umarım en kısa sürede bazı şeyler değişir.
Daha müreffeh günlere ulaşmak için sabırla tarihi yolculuğumuza devamdan başka seçeneğimiz yoktur.
Çocuğum ben sana ne anlatayım ki? Eskiden yaptığımız hiçbir şeyi yapamıyoruz. Çarşıyı, pazarı unuttuk. A V M'lere, M V M'lere oralarda gezmeye bile gitmek istemiyorum. Gitmiyoruz zaten. Gidemiyoruz. Benzin parasını mı düşüneceksin? Taksi parasını mı düşüneceksin? Orada göreceksin, bir şey isteyeceksin, alamayacaksın, ona mı üzüleceksin? Kendimiz için değil, ben çocuklarıma yardımcı olmak istiyorum. Torunlarıma biraz mutlu etmek istiyorum ama o şansım da yok şu anda elimde. Böyle olacağını hiç bilemezdim.
Hayattan ne zevk alacağım? Parası hayat mı olur oğlum?
Ben çok iyi çalışan bir kocanın karısıyım. Çok rahat bir hayatım oldu. Ama bu on senedir hakikaten zorluk çekiyorum. Evlatlarım olmasa ben herhalde çok sıkıntı çekerdim. Çünkü aldığım para çok çok az. Geçinmem çok zor.
Biz daha öncesinde gördük. Varlıklı bir aileden de gelmiyoruz. Biz yokluğu gördük. Yani dibine kadar gördük ama böyle bir rezalette bir yokluk görmedik yani. Bugün maaşını alıp da ertesi gün cebinde parayın olmadığı bir dönem yaşıyoruz şu an. Gerçekten rezalet bir dönem.
Görüldüğü gibi emeklilik sistemimiz içler acısı bir haldedir.
Vallahi ben eski düzeni istiyorum. altmışlarda ya yetmişlerdeki düzeni istiyorum. Ben o zamanlar çok mutluydum. Hiçbir şekilde baskı yoktu, korku yoktu.
Bakın Türkiye'de on beş sene önce acaba evlerde biz fırın bulabiliyor muyduk? Acaba evlerde buzdolabı bulabiliyor muyduk? Çamaşır makinesi bulabiliyor muyduk?
elli Senesinde bahçeli evlere geldiğimiz zaman bizim buzdolabımız vardı. Çamaşır makinesi ondan sonra geldi. elli beş senesinde telefonumuz vardı.
Bu söylediklerimle şimdi geldiğimiz nokta nedir? Bunları nasıl görmezlikten geliyor?
Çocuklarım çalışıyor tabii. Onların gayreti olmasa, onlar olmasa zaten ben o söylemiş olduğum miktarla yaşayabilir miyim? İki tane kızım var. Onlar çalışıyor. İşte onların desteğiyle idare ediyoruz.
Evlatlarımdan da istemek gücüme gidiyor. Bu durumda ben onlara bakmam lazımken onlar bana bakıyor. Onlardan bazen e, laf gelişi yetinemiyorum diyorum, gönderiyorlar.
Ben çocuklara bakmak gerekirken çocuklar bana bakıyor. Üzücü bir durum yani. Daha başka ne diyeyim ki?
Bugün devlet niye var? Vatandaşı için var.
El insaf ya.
Devlet şikayet ettiği zaman şikayeti hep askıda kalıyor.
El insaf.
Ondan sonra düzelteceğiz, düzelteceğiz. Şimdiye kadar ne düzeltildi? Hiçbir şey düzeltilmedi.
Doğalgaz altı yüz yetmiş lira geldi bana. üç yüz üç yüz seksen lira elektrik geldi. Hadi yetiştir. Nasıl yetiştireceksin ya?
Enflasyon yüksek çıkarsa emekliye, memura verilecek zam artacak. Devletin vatandaşa kurduğu pusuya bakın. Vatandaşa verilecek enflasyon farkına girmesin, emekliye girmesin, memurun cebine girmesin, işçinin cebine girmesin diye zammı hazırlamış, aralığı beklemiş. otuz bir Aralık gecesi Recep Tayyip Erdoğan bu zammı yapmıştır.
Elektriğe zam yaptılar, suya zam yaptılar. Yani ne aklına gelirse her şeye zam yaptılar. E biz giderek fakirledik. Sebze, meyve hepsi uçtu gitti. Vatandaşın içine inen anca bilir. Vatandaşın içine inmeyen mümkün değil. Dışarıdan siz ne söylerseniz söyle. Vatandaşım geçinir. Sürünerek geçiriyor vatandaşım.
Zam olarak yansıtmıyor ilk önce, enflasyona etki etmesin diye otuz bir Aralık gecesi vatandaşın sırtına yüzde yüz yirmi beş zammı bindiriyorlar.
üç bin lirayla insanlar evinden çıkabilir mi? Ben soruyorum, bir markete gidebilir mi? Ya da torununa bir çift ayakkabı alabilir mi? Mümkün değil.
Sene bin dokuz yüz yirmi dört bir dolar doksan kuruş. Sene bin dokuz yüz doksan iki bir dolar şu anda sekiz bin iki yüz Türk lirası. Bugüne kadar biz yönetmedik bu ülkeyi. Bunlar yönetti.
Milleti Avrupa'ya örnek veriyor. Avrupa'ya örnek ver. Avrupa'da işte insanlar çalışıyor, işine gidiyor, çalışkan ama bu türlü vermiyor. Benzine zam gelmiş, Avrupa'da benzin bu fiyat diyor. yüzde on yedi gelmiş, bir ile yedi arasında gelmiş Avrupa'da zam marketlere falan. Bizde yüzde üç yüz. Geçen sene yılbaşında bir yağ almışım. Faturası var bende, bir yağ. iki bin yirmi birin hemen başında otuz yedi liraya almışım. Bu sene yılbaşında iki yüz liraya çıktı yağ.
Bir şişkinliğin bulunduğu açıkça ortadadır.
Ya bir sene sonra iki yüz liraya çıktı. Bu yüzde yüz mü? Yüzde iki yüz mü? Yüzde üç yüz, yüzde dört yüz.
Sen fiyatların ne olduğunu bilmiyor musun? Türkiye'yi nereden nereye getirdiğini bilmiyor musun?
Ondan sonra diyorsun ki bütün dünya, beni bütün dünya etkilemiyor. Bütün dünya ilgilendirmiyor. Beni kendi vatanım ilgilendiriyor. Kendi memleketim ilgilendiriyor. Kendi vatandaşım ilgilendiriyor.
Her şeye yüzde yüz elli zam gelmişken yüzde yüz en azından zam verilmeli diye düşünüyorum.
altmış sekiz lira emekli maaşı vardı ya. altmış sekiz lira. Bugün asgari ücretin altında emekli maaşı neredeyse kalmadı. Nereden nereye?
Farklı bir insan. Bizim insanımız siyasetçidir. Oy verirken kalplaşmış şeylere babadan oğula geçer gibi siyasette oy verir.
Velhasıl milletimiz istiyor, biz de yapıyoruz.
Ama yeni nesil öyle değil, gençlik öyle değil. Gençlik kimi yakın bulursa kendisine ona oy verir. Zaten bu seçimlerde değiştirecek olan gençlik.
Gençliğini eğlenmekle geçiren, ihtiyarlığını ağlamakla geçirir.
Ben seksen üç yaşındayım. Benim yaşadığım güzel günlerin bütünüyle torunlarım da evlatlarım da yaşamasını istiyorum.
İstediğimiz bizim düzenli hayat. Emeklilerin istediği ne olabilir ki? Sadece cebimizde paramız olsun. Başka bir şey istediğimiz yok şu anda.
Allah hiç hayatımdan memnun değilim. Çoluk çocuğuma gidemiyorum. Bir şey alamıyorum torunlarıma. Ne memnun olacak? Kendim gidip bir yerde kalamıyorum. Benim hakkım değil mi gidem bir ayda on beş günde ben tatil yapam? Doğal hakkım değil mi vatandaş olarak?
Ben bunca senedir çalışıyorum, bir kere bile tatile gidemedim. İmkanım olmadı. Çocuklar, hanımlar, hiç tatil var. Emekli olduktan sonra hele hele hiç imkanını göremiyorum.
Evde iki tane üniversite mezunu oğlum var. Onlar da hani emekli değiller ama işin başında emekli gibi oldular. İşsizler ikisi de.
Buna dünyanın hiçbir ülkesinin sosyal güvenlik sistemi dayanamaz.
Ya biz buna mı layığız? Gerçekten buna mı layığız?
otuz yıl çalıştım. Vallahi değmedi.
Emekli aç bir ilaç bırakılmayacak. İşsiz genç bırakılmayacak. Çaresiz genç bırakılmayacak.
kırk dört sene sigorta ödedim. Prim ödedim. altı yüz küsür bin lira prim ödedim. Aldığım maaş belli.
Ülkemizde bir emekli tüm çalışma hayatı boyunca ödediği primi altı yılda emekli maaşı olarak geri almaktadır.
Ya bir acayip ülkedeyiz ya. Ben vatanımı çok seviyorum ama bu kadar mı olur ya? Zengin zengin oluyor, fakir devamlı fakirliyor.
Fakir çalmasını iyi beceremediği için fakirdir.
Ben görmedim şimdiye kadar normal bir insanın zenginlediğini ama zenginin süper trilyoner olduğunu gördüm.
Emekli değil, her insan olarak erken seçimi istemesi lazım Türkiye'de diye düşünüyorum. Çünkü gidişat iyi değil, ekonomi iyi değil. E kötü olan ekonomiyi yönetenin de artık gitmesi lazım yani, başka bunun şeyi yok yani, kaçarı yok yani.
Ama Sayın Erdoğan hiç merak etmesin. Sandık ufukta göründü. Kendisini ilk seçimde emekli edip çektiği bu çileye son vereceğiz.
Şimdiden emeklilik planlarını yapmaya başlamasını tavsiye ediyoruz.
Erken seçim isterim tabii. Bu düzenin biraz değişmesini isterim. Artık dayanacak halimiz kalmadı. Yani her türlü hürriyetimiz bizim kısıtlı şu anda. Her türlü hürriyetimiz kısıtlı.
Bu düzeni helal oylarımızla yerle yeksan edeceğiz. Diyeceğiz ki yaşasın hürriyet.
Erken seçimi isterim. Olaylardan kurtulmak istiyorum. Eski halimize dönmek istiyorum.
Bu düzen değişmeli. Gelsin gelecek olan.
Şu pahalı diyorsun, bu pahalı diyorsun. Sonuçta bütün her şey biz vatandaşlara çıkıyor. E seçimde de oy verirken ona göre oy vereceğiz. Ya bunları da atlamayacağız. Nasıl bir insanı getiriyorsak öyle de götürürüz. Bu millet böyle bir millettir.
Bütün emekliler kafasını kullansın, kafasını kullansın. Yani bu yoksulluğa dur desin.
Türk milleti haklarına ve özgürlüklerine ne kadar önem verdiğini bu seçimde tekrar göstermiştir.